Annem de gittiğine göre rahat rahat telefonla oynayabilirim.
Oğlum yine mi telefonla oynuyorsun sen?
Anne ders çalışıyordum ya. Vallahi billahi yeni aldım telefonu elime ya.
Ders çalış ders. Bütün gün telefonla oynuyorsun.
Tamam anne ya. Hah, atıyorum telefonu. Oldu mu? Allah'ım ya, bu bardakla da herkes içmiş ya. Yeni bir bardak alayım dur.
İkide bir bardak çıkarmayın ya. Her yer bardak. Oğlum hadi düğüne gidiyoruz.
Düğün mü var? Siz gidin, ben gelmeyeceğim. Rahat edersiniz ya ben siz. Ben ne yapacağım düğünde?
Onun düğününe gitme, bunun düğününe gitme. Senin düğününe kim gelecek ya? Oğlum tabağını bitir. Kalıntılar görüyorum bak.
Anne tabağı da mı yiyeyim? Al bak, kaşık tertemiz, tabak tertemiz. Çeyizine kattığın günden bu yanaki haline getirdim ya. Daha ne istiyorsun ya?
Sus! Cevap verme anne.
Anne, kahvaltı hazırlar mısın ya?
Bıktım artık hepinize ayrı ayrı kahvaltı hazırlamaktan ya. Saatinde kalk, kahvaltını ailenle beraber yap. Ders çalış ders. Kırıp atacağım o telefonunu he.
Uf tamam anne ya.
Bir kere de peki anneciğim de ya.
Peki anneciğim. Oldu mu?
Ben söyledikten sonra ne anlamı kaldı canım?
Anne beyaz gömleğimi bulamıyorum ya. Nerede bu gömlek?
Nereye koyduysan oradadır.
Of anne ya.
Ne zaman evleneceksin ya? Torun sevmek istiyorum ben, torun.
Nasip kısmet anneciğim ya. Bakalım artık.
Anca bu lafları söyle zaten. Hava buz gibi. Ayağına çorap giy.
Tamam anne, tamam tamam tamam. Anneciğim yalnız o öyle değil.
Tabii çocuğum. Biz hiçbir şey bilmeyiz zaten. Her şeyi siz bilirsiniz. Uyumadın mı sen daha? Saat kaç oldu?
Anne hiçbir istediğimi yapmıyorsunuz ya.
Kime çektim bilemedim ki ya.
Anne tamam, özür dilerim. Söz bir daha yapmayacağım.
Yok öyle özür dilerim falan. Sen beni şimdi anlamıyorsun biliyorum. İleride senin de çocuğun olunca anlarsın.
Soğuk çay gibisi de yok ya. Vallahi dünya varmış. Kim buldu abi bu soğuk çayı ya?
Çayın buz gibi oldu ya.
Soğuk çay içiyorum zaten anne.
Düşünen de kabahat zaten.
Kulağım dönmesini beklediler.
Bak Hatice'nin oğluna neler yapıyor.
Anne o kimsenin yapmadığını yaptı ya.
Bak Kadriye'nin oğluna, o da birçok şey yapıyor. Sen?
Of anne, kıyasladığın insanlara bak Allah aşkına ya. Başım çatlayacak ya. Anne başım çok ağrıyor ya. Ağrı kesici falan yok mu ya?
Hep o bilgisayar başına oturmaktan oluyor bunlar. Kafanı bunlara yorduğun kadar derslere yorsaydın şu an profesör olmuştun. Kitap oku azıcık ya.
Al kitap okuyorum anne. Aklımı kütüphaneye çevirdiniz, yetmedi odamı da kütüphaneye çevirdiniz. Yeter ya, şurada 5000 tane kitap var ya.
Sus! Cevap verme anne. Ders çalış ders.
Anne canım ders çalışmak istemiyor. Zorlama Allah'ın aşkına ya. Ne olur zorlama ya. Bir kere de benim dediğim olsun ya.
Benim bu evde hiçbir söylediğim dinlenmiyor zaten. Odanı topla. Bak bir daha dokunmam odana. Pislik içinde yaşarsın he.
Tamam anneciğim, bugün toplayacağım. Söz veriyorum bak. Bugün toplayacağım. Anne ne yemek yaptın ya?
Anne ne yemek var? Zıkkımın kökü var. Yer misin? Bak oğlum. Eğer o çocukla görüşmeye devam edersen yeminle hakkımı helal etmem sana.
Anne Mehmet iyi çocuk ya. Bak kitap okuma alışkanlığımı bile ondan edindim. Ne istiyorsun çocuktan?
Sus! Cevap verme anne. Saat kaç oldu hala evde yoksun ya. Sokak çocuğu musun sen?
Anne ben zaten saatlerdir evdeyim ya.
Akşam baban gelince görürsün sen.
Ya anne ya.
Aa, basma ayaklarına, yeni sildim orayı.
Saçmalama anne ya.
Bunları babana da söylesene sıkıyorsa.
Anne. Meyveleri neden soymadın ya?
Oğlum vitamini kabuğunda onun ya. Kabuğunu soymadan yenir o.